Abi, hani gitmeyecektin?
Damla.
Hani bana söz vermiştin? Hani gitmeyecektin, beni yalnız bırakmayacaktın?
Ama abicim biz konuştuk bunları.
Ya konuştuk ama ben ikna olmadım ki. Biz daha annemizi babamızı yeni kaybettik. Sen dağ bayır gezeceğim diyorsun. Ben, ben anlamıyorum, aklım almıyor benim.
Bak, benim Umut'la gerçek bir baba oğul olabilmek için buna ihtiyacım var.
Ya tamam ol. Ya burada ol. İlla ki bunun için bir yere mi gitmen gerekiyor?
Ama onunla yalnız kalmam lazım Damla. Onun benim olduğunu hissetmeye ihtiyacım var. Sorumluluklarını almaya ihtiyacım var. Burada siz hepiniz benim peşimde pervaneyken bunu yapamam. Bir de zaman akıp gidiyor. Sadece hatıralar kalıyor geriye. Ben oğlum büyüdüğünde babam bana emek vermiş desin istiyorum. Beni sevmiş, beni istemiş. Çünkü istenmemek çok kötü. Sevgisiz büyümek. Sonra bütün dünya sevse de seni o sevgisizlik hissi kalıyor. Geçmiyor bir türlü. Yani aklında olmasa bile kalbinde kocaman bir karanlıkla yaşıyorsun ve ben çocuğumun içinde de o karanlık olsun istemiyorum.
Abi.
Memleketimize gideceğiz oğlum. Annenin koşup oynadığı sokaklarda büyüyeceksin sen. Hiç bırakmayacağım seni. Oy.
Yemekleri dolaba kaldırdım. Isıtıp yersiniz.
Ben Umut'u da memlekete götüreceğim Nurten abla.
Seher'im. Bak. Acın büyük. Biliyorum. Çok canın acıyor. Evladının bir parçası yanında olsun istiyorsun ama olmaz.
Niye olmazmış? Ana yok baba yok başında. Kim benden iyi bakacak? Her fırsatta başını alıp giden Cenk mi?
Bak ben seni anlıyorum. Ama Cenk Bey çok değişti biliyor musun? İki gündür Umut'a o bakıyor. Yediriyor, içiriyor, uyutuyor.
İki gün bakar sonra sıkılır o. Bilmiyor muyuz huyunu? Olmaz. Ben bırakmam torunu. Gidip konuşacağım.
Dur, dur. Bak, biz bir oturalım. Sen sonra sakin kafayla düşün, taşın. Ondan sonra gene konuşuruz, olur mu?
<laughs>